Minişler. Unuttum neydi? Heh, buldum. Minişler bizim sır part iki. Kızım yardım et bana. Giremiyorum. Anne bir kapıdan girsene. Ah haklısın, daha kolay olacak galiba. Aa anne gel gel. Girebilirsin. Hmm, nasıl girebilirim acaba? Çok merak ettim canım benim. Ah, ah, oh girdik. Sonunda girebildik anne. Sonunda girebildik kızım. Ben şunu koyup geleyim. Hı, koydum. Kızım hadi uyku zamanı. Tamam anne. Şu poşeti nereye koyayım? Hı, şuraya saklayayım. Annem şeker aldığımızı bilmiyor. Tamam anne, iyi uykular. Sana da kızım. Bugün çok eğlendim. Ertesi sabah. Din don don. Ne oldu ya? Neyse dört ayak üzerine düştüğüme sevinmeli. Kim o? Bonbon. Bonbon biraz çekilir misin? Eşyan varsa şuradan getir. Yok. Saat kaç bu arada? Ben daha yeni uyandım. Aa, affedersin seni uyandırdım mı? Evet uyandırdım. Hı, neyse. Aa, annen uyuyor mu? Evet. Hadi biz yukarı çıkalım. Tamam. Sana çok kötü haberlerim var. Ne? Çabuk söyle. Bizim sır vardı ya. E, öğrenmişler mi yoksa? Hayır. Bir ipucu düşünmüşler ve doğru yöndeler. Ne? Yiyecek demişler ve doğru yöndeler. Hatırlıyor musun? Hani sandviç demiştik. A, doğru. Yiyecekti. Doğru değil mi? Ne yapacağız? Bilmiyorum ama sırrımızı okuldaki kızlara anlatması çok iyi olur. Bence de anlatmamalıyız ama yiyecek diye doğru yola gidiyorlar. Evet, sen bir şey dedin mi onlara peki? Hayır, hiçbir şey demedim. Hem sırrımızdan da bahsetmedim. Ayrıca bir daha bulduğumuzda güzel bir bank bulalım. Ayrıca onları dinlemediğinden emin olalım. Tamam. Ben annemi uyandırayım. Bize kahvaltı hazırlar bak. Ben kahvaltı yapmıştım. Hmm, tamam. Aa! Aşağı düştüm. Kızım uyandırma lütfen. Daha sabahın beşi. Anne uyan lütfen. Uf, kızım tamam. Ah bomba sana hangi ara geldin? Ah merhaba Çıt, Çıt teyze. Kıtır teyze. Merhaba Kıtır teyze. Sen hangi ara geldin bakayım bonboncuğum? Daha şimdi geldim. Biraz konuştuk yukarıda da sizi uyandırmak istememiştim. Hmm, tamam. Ben hemen size buzdolabından yemek getireyim. Tamam. Tamam anne. Biz de gel buraya oturalım.
Buzdolabında Aa, mısır. Ama mısır kahvaltıda yemez. Ah, ama benim kızım çok sever. Bonbon sana ne getireyim? Bana kek yeter. Peki. Kızım al sana böyle bir mısır. Sana da böyle bir kurabiye. Sence ne dersin, bizim sırrı öğrenmişler midir? Bilmem. Ben kızlar yukarıda uyuyorum. Tamam anne. Ding dong dong. Sence kim gelmiştir? Yoksa bizimkiler mi? Bilmem, bakalım. Kim o? Hmm, şeker. İnanamıyorum, şeker gelmiş. Aç aç hemen. Tamam açıyorum. Aa, planın ne? Bilmiyorum, aç. Tamam. Şeker biraz kayar mısın? Tamam. Ah merhaba. Ah merhaba. Ah şey, hmm, sen ne yapıyorsun burada? Yani ne işin var burada? Şey, ben size bir şey söylemeye geldim. Ne söyleyeceksin? Ben şimdi şey yapacağım. Siz bir sır saklıyorsunuz, değil mi? Hayır saklamıyoruz, değil mi? Hayır saklamıyoruz. Yoksa bizim sır mı? Evet. Evet. Aa, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ne çok kötü. Şey, biz bir yiyecek yani kahvaltı ediyorduk da gelmen çok kötü oldu şimdi. Ha, bu zaman tutturmayacak iyi ki. Um, bu arada sabahın beşi mi? Yok, um, beş buçuğu altıya geliyor. Hı. Ha, tamam. O zaman ben size şunu söyleyeceğim. Eğer sır saklıyorsanız bana söyleyebilirsiniz. Yani bana güvenebilirsiniz. Eğer arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim arkadaşlar. Yok. Biz sana bir şey söylemeyeceğiz ki. Hı, tamam o zaman ben gideyim. Oh. Din don da. Geliyorum. Aa, merhaba. Ah merhaba. Ee, elma şekeri. Teşekkür ederim merhaba dediğin için. Ayrıca benim adım Kestane. Affedersin Kestane. Tamam. Aa, merhaba Kestane. Bizim sırdan bahsetmedin değil mi? Hayır bahsetmedim. Ha, iyi, tamam. O zaman çok basit. Ne çok basit. Biz yiyecek yiyorduk da neyse. Ben bunu kaldırayım.
Bizim sırdan kime bahsettiğinizi biliyor musunuz? Evet biliyoruz. Doğru tahminde olan bir düşmanımız var. Yani şekercik. Evet biliyorum. Yiyecek demiş ve konumuzu doğru anlamış. Aa, öyle mi? Hakikaten mi? Ne? Ne yapıyorsun sen? Neyse. Ben gideyim arkadaşlar. Daha fazla sır konuşmayalım. Tamam. Ben de gideyim o zaman. Hadi gel. Sen benim kardeşimsin. Nasıl gidersin ben? Aa doğru ya. <laughs> Ne? O onun kardeşi mi? İnanamıyorum. Neyse annemi uyandırayım. Anne! Oh. Ne oldu? Bilmiyorum ki. Neyse. <laughs> Anne, biz kahvaltımızı yaptık. Ayrıyeten şey, gittiler. Kim geldi ki bir de? Şekercik geldi, bir de bonbon geldi. Ee, bonbon zaten vardı. Neyse. Neyse, boş ver. Tamam, boş verdim. Biraz daha uyusak mı? Hayır. Akşam olunca. Anne, lütfen uyuyalım. Tamam ha. Ben bugün burada yatıyorum. Sen de yanımda. Tamam anne. Arkadan ses geliyor. Özür dileriz yeniden. Miyav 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 miyav. on saat sonra. Saat on olunca, yani akşamın on olunca. Anne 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 anne. Ertesi sabah da olmuş, yani akşam on olmuş o ertesi sabahtan. Anne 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 anne. Of kızım, bir uyutmadım var ya, saatin onu. Sanki saatin beşi. Kızım çok güzel bir espriydi. Ayrıca ben geldim. Farkında mısınız? Ah hayır. Merhaba bonbon. İki gündür, yani üç gündür gelip duruyorsun. Ne oluyor böyle? Kaçıncı günden beri geliyorsun? Affedersiniz. Çok çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Of. Bu arada arkadaşlar final yapmayı düşünüyoruz bu bölümde. Bu yüzden bu böyle final olacak arkadaşlar. Çünkü konudan konuya bağlayamıyorum. Başka konuya bağlayamayacağım. Bu yüzden final, yani bu bölümümüz final günü. Aa, kızlar ben gideyim mi? Git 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 toz ol. Ne? Neyse ben gideyim. Bye bye. Bye bye. Hı, bizim sırdan bahsetme. Tamam. Ya sen değil ben çıkacaktım. Aa, affedersin.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Aa, aleykümler. Neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Final bölümünde iyi günler. Aa, bay bay.